Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Aşuremiz tekrar mübarek olsun. Aşure tatlısı yapmak bid'at mıdır? Uygunsuz bir şey midir? Ya da İslam'a uygun mudur? Bu gibi tartışmalar hep yapılıyor. Bunun aslı astarı nedir? İnşallah incelemeye çalışalım. Biliyorsunuz bu Nuh Aleyhisselam ve gemidekilerin altı ay gezdikten sonra karaya inmeleri ve aşure yapmalarıyla alakalı. Hani rivayetlerde var ya, hatırlayacaksınız. İstevet sefinetu Nuh alel cudi yevmu aşura. Altı ay kadar gemi, Nuh Aleyhisselam'ın gemisi sularda gezdikten sonra karaya indiler. İlk defa ne günü indi? Aşura günü. Allah Celle Celaluhu Aşura'nın bereketine, Aşura gününün selameti hürmetine Allah'ın çok yüce hikmetleri var, çok yüce lütufları var. Belli gün ve gecelere özellikle daha fazla ayırmış rahmetini, tahsis etmiş. O gün indiler karaya. Nuh Aleyhisselam ve beraberindekiler. Nuh Aleyhisselam gemidekilere dedi ki, tabi altı ay gezince ambarlarında çok az bir rızık kalmıştı. Doğru dürüst bir şey kalmamıştı. Altı ay dışarıdan bir şey yoktur. Hep mevcutları yediler, içtiler. Nuh Aleyhisselam dedi ki, İcma'u ma indekum minezzad. Zad, e, azık demek. Yiyecek, içecek cinsinden gıda maddeleri. Bunlardan yanınızda ne varsa, ki genelde burada kuru gıdaları kastediyor. Diyor ki ne varsa gıdalardan getirin, birleştirelim. Herkes diyor birleştirsin. Bir bereket olur inşallah. Bugüne mahsus bir bereket var. Onlar da birleştiriyorlar. Ve kimisi diyor işte bende nohut var. Öbürü diyor ki bende fasulye var. Öbürü diyor buğday var vesaire. Kalanları bir araya getiriyorlar. Büyük kazanlarda pişiriyorlar. Ve dualarla yapıyorlar, dağıtıyorlar, yiyorlar. O gün şükür için oruç tutmuşlar ve oruçlarını bu aşura dedikleri yiyecekle de aşmışlar. Ve öyle bir bereket olmuş ki gerçekten. Anadolu'da da biliyorsunuz imece usulü diye bir şey var. Herkes kendi elindekini getirirler, toplarlar. Allah ona bir bereket verir. Herkes en güzel bir şekilde faydalanır ondan. Özellikle ihtiyacı olanlar. Yani bu çok güzel bir şeydir, İslami bir şeydir. Allah'ın rızasına uygun bir şeydir. Bir araya geliyor, bereket oluyor. Aynı zamanda dayanışma, kaynaşma, birlik, beraberlik oluyor.
Ve gerçekten bereketini görmüşler. Fesame Nuhun, Nuh Aleyhisselam o gün oruç tutmuş, şükren lillah, Allah'a şükür için. Beraberindekiler de oruç tutmuşlar ve akşamleyin de yaptıkları yemeği de yemişler, tatlıyı yemişler afiyetle. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ayrıca Aşure gününün bereketine işaret eden Hud suresinin kırk sekizinci ayeti kerimesinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Qile ya Nuh bit bi selamin minna ve berekatin aleyk ve ala umemin mimmen ma'ak." Denildi ki Nuh peygambere, ey Nuh, yanındakilerle hepiniz birden selamete mazhar olarak, berekete mazhar olarak inin gemiden. Selamet ve bereket üzere bolluğa kavuşarak inin denildi diyor. O günün bereketine, o günün bolluğuna, o günün feyizine, hayrına bu ayet-i kerimede işaret ediyor demiş alimlerimiz. Zaten müminler ne zaman Allah rızası için bir yerden bir yere hicret ederlerse inançlarını yaşayabilmek için veyahut da daha uygun ortamlar bulmak için veyahut da birilerine tebliğ etmek, dinlerini, inançlarını başkalarına da aktarabilmek için o zaman bir bereket bulmuşlar. Ama özellikle de Muharrem'in ve özellikle de Muharrem'in içerisindeki onuncu gün olan Aşura'nın ayrıca bir bereketi var. O günde Allah'ın sunduğu, lütfettiği, ihsan ettiği ayrı bereketler var. Kur'an-ı Kerim'de dördüncü sure olan Nisa suresinin yüzüncü ayet-i kerimesinde, affedersiniz, Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: وَمَنْ يُحَاجِرْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعًا. Kim Allah rızası için rıza ilahiye uygun maksatlarla hicret ederse, muhacirlik yaparsa Allah Celle Celaluhu ona yardım eder, ona hayırlı, bereketli alanlar lütfeder, yerler, coğrafyalar lütfeder ve bereketli, geniş rızıklar, bolluk lütfeder diyor. E bir de bu dediğim gibi Muharrem'de olursa, bir de Aşure'sinde olursa Muharrem'in onuncu günü, işte kalbi gibi Muharrem'in, Muharrem hürmetli ay zaten demektir demiştik. Bir de onun kalbi hükmündeki en önemli kısmı olan Aşure günü olursa o bereket daha çok olur. O bereket devam etmiş gitmiş. Alimlerimiz demişler ki o bereketlere mazhar olmanın alametlerinden, en güzel göstergelerinden bir tanesi de nedir? O gemideki bir avuç insan berekete mazhar olmuşlar. Onlardan gelen nesiller şimdi devam ediyor. Yani insanlık onlardan e, devam edip gelmiş. İşte bütün bu nesillerin gelmesi bile bir bereket olduğunu gösteriyor.
Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu bereketten istifade etmek için bazı tavsiyeleri olmuş. Abdullah İbni Mesud Peygamberimizin kendisinden Kur'an'ı öğrenin, Kur'an'ı bu iyi biliyor dediği Abdullah İbni Mesud ki dördüncü Müslümandır. Peygamberimizi ilk tanıyan ve iman eden dördüncü Müslümandır ve sahabelerin en büyük alimlerindendir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki men vesse'a ala iyalihi yevmu aşura, aşure gününde kim aile efradına bugünün bolluğunu, bereketini tattırırsa, evine, ailesine bir şeyler alır, onlara bir şeyler ikram eder, bugünün güzelliğini onlara hissettirirse bereket olur diyor. Hele bir de başkalarına ikram ederse değil mi? Ha devam ediyor tabi hadis-i şerifin ikinci kısmı. Vesse'allahu aleyhi saira senetihi. Bolluğunu Allah Celle Celaluhu onun o günün bereketini ona tattırır. Bütün geriye kalan senenin diğer günlerinde ona bolluk ve bereketler lütfeder diyor. Bir daha söyleyelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ne buyurmuş? Abdullah İbni Mesud anlatıyor. Kim ki diyor aşure günü geldi diye o günün bereketini hissetmek için çoluğuna çocuğuna bolluk gösterirse, bir şeyler alırsa, çoluğuna çocuğuna bir şeyler ikram ederse, tabi israf etmeden, onun bereketi bir yıl devam edermiş. Bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın söylediği, Abdullah İbni Mesud'un naklettiği hadis-i şerif. Tabi Hazreti Cabir de benzerini söylüyor ve tecrübe de ettik biz diyor, hayatımızda hep bereketini gördük. Aşure'nin gerçekten büyük bereketlerini işte Hud suresi kırk sekizde var dedik. İhbit biselamim minne ve berekatin aleyk diyor. Sen ve gemidekiler bereketlere ve bolluklara, hayırlara, feyizlere mazhar olarak inin diyor. Yaptıkları yemek de azıcık bir şey olmasına rağmen herkese yetmiş ve çok uzun sürede onun bereketini görmüşler. Her senede bu bolluğa, berekete iştirak edenler de o bereketi görmüşler. Zaten sadece Abdullah İbni Mesud, sadece Hazreti Cabir, Peygamberimizin en yakınlarından olan ve çok hadis rivayet eden Cabir değil, başka sahabeler de bundan bahsetmişler. Diğer bütün alimlerden de böyle tecrübe ettik diyenler olmuş. Mesela Süfyan-ı Sevri Hazretleri ki büyük alimdir ve aynı zamanda müçtehittir. Kendisinin zamanında mezhebi de vardı.
Müntesipleri, yani onun yolundan gidenler, onun görüşlerini yaşamaya çalışanlar zamanla azaldığından dolayı mezhebi kalmamış, dağılmış ama fikirleri elimizde mevcut. Hem Evliyullah'tan bizzat olduğunda kimsenin şüphesi yoktur. Allah dostu, hak dostlarından biri Süfyan-ı Sevri, hem de büyük alimdir, müçtehittir. O diyor ki biz bunu tecrübe ettik. İnna kad cerrabnahu. Biz onu her sene tecrübe ederdik. Bu bolluğu, bereketi diyor. Fevecednahu kezalik. Aynen hadis-i şerifteki gibi biz o bolluğu, bereketi hep müşahede ettik. Evlerimizde, keselerimizde, kasalarımızda, hayatımızda gördük bereketini demek istiyor. Süfyan bin Üyeyne, büyük alim, büyük müçtehit, o da öyle diyor. Mesela diyor ki o da, ben diyor elli altmış sene diyor arkadaşlarımla beraber hep tecrübe ettik o gündeki bereketi görmek için. Gerçekten her sene bu bereket, bolluk oluyor mu diye diyor. Yaptığımız zaman diyor hep bereketini gördük. Sadece bir sene buna dikkat etmedim. O sene diyor bayağı maddi manevi sıkıntı yaşadım diyor. Şimdi bunlar da gösteriyor ki büyük zatlar hep işaret etmişler bugünün bereketine, Aşure'nin bereketine. Mesela Münavi de, büyük alim Münavi de der ki alimlerimiz Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın sünnetini yaşatmayı, ona ve gemilerdeki, gemidekilere lütfedilen ve Aşure gününde lütfedilen, Aşure gününe has bu bereketlerden her sene istifade etmek lazım geldiğini, bu bolluk ve bereketten istifade etmek için de iştirak etmek, katılmak lazım geldiğini söylemişlerdir. Bunu da hem söylemekle kalmamış, yaşatmışlardır diye Münavi de anlatıyor. Alimlerimiz, evliyamız, hak dostlarımız hiç karşı çıkmamışlar. O bereketi görmek için yaşatmaya çalışmışlar. Hem evde israfa kaçmadan kendi ehline, aile efradına o bolluğu, bereketi tattırmış. Hem de gelen misafirlere ikram etmişler, konu komşuya ikram etmişler, başkalarına, fakire, fukaraya, garibe, kurabaya ikram etmişler, infaklar yapmışlar. O günde yapılan bu etkinliklerin hepsinin ayrı bereketlerini ayrı ayrı gördük diyor. Evliyullah'tan zatlar da söylüyor, alimler, ulema da söylüyorlar. Tabii bir de şu var. Bu sadece anlattığımız olaya mahsus da değil. Anlatmıştım ya, ta Adem Aleyhisselam'dan başlayarak mesela kısaca söyleyelim. Adem Aleyhisselam'ın yaratılması, o mübarek güne denk geldiğine dair rivayetler var, zayıf da olsa. Adem Aleyhisselam'ın tövbesinin kabul edilmesi, yine o bereketten istifade etmesi. İbrahim Aleyhisselam'ın o gün doğması, İsa Aleyhisselam'ın o gün doğması, Musa Aleyhisselam'ın o gün doğması, ulul azım büyük peygamberler bunlar. Nuh Aleyhisselam'ın o gün efendim tufandan kurtulması, gemiden inmesi, düşmanlarından da tabii kurtulması bu arada.
Ayrıca Musa Aleyhisselam'ın Firavundan kurtulması, İsrailoğullarının da tabi hep birlikte ve azgın Firavun'un o gün boğulması hep bugüne ait bereketler değil midir? Eyüp Aleyhisselam'ın on sekiz, on sekiz sene çektiği çilenin, ızdırabın, yani hastalık çilesinin ızdırabının o gün dinmesi ve şifa bulması, Yakup Aleyhisselam kırk senedir ayrı kaldığı evladına Yusuf Aleyhisselam'a o gün kavuşması, o gün İdris Aleyhisselam'ın yahut da İsa Aleyhisselam'ın, ikisinin de var yani, ikisiyle alakalı rivayet var. Özellikle İsa Aleyhisselam'ın göğe çekilmesi o gün ve bu ve buna benzer o kadar çok rivayetler var ki Allah Celle Celaluhu hem peygamberlere büyük ikramlarda bulunmuş o günde, hem müminlere büyük ihsanlarda, ikramlarda bulunmuş. O günün feyiz ve bereketi çok. O günün feyiz ve bereketine bir şekilde iştirak etmek lazım. Külli kaidelerden bir tanesi de şudur. El aslu fil eşyayı el ibaha. Eşyada asıl olan ibahadır. Yani Peygamber Efendimiz bir yasaklama getirmediyse, ayet-i kerimeler bir yasaklama getirmediyse, naslarda bir yasaklama yoksa yasaklamaya gidilmez. Demek ki bu mübahtır denir. Ha, mübah olmadığını gösteren bir alamet olacak, bir yasak olacak ki Kur'an'da ve sünnette o zaman ona yasak getirelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Aşure için herhangi bir yasak getirmemiş. Nuh Aleyhisselam'dan beri bu gelenek yaşatılmış. Onun anısı, onun hatırası Nuh Aleyhisselam'ın sünneti diyerek yaşatılmış. Kimisi gelenek görenek diye yapmış, kimisi İslami bir motiftir diye yapmış, bir anı bir hatıradır diye yapmış, bir şekilde yapmış. E, Peygamberimiz zamanında da öyle yani. Ne teşvik etmiş ne de yasaklamış. E demek ki Peygamberimizin yasaklamadığı bir şey bugün bidattır, sapıklıktır, sanki çok büyük bir sapıklık, sanki bir şirk aracı gibi anlatmanın hiçbir mantığı yoktur. Çok güzel hatıraların canlanmasına da vesile oluyor. Çok güzel dayanışmaya, sosyal dayanışmaya, sosyal paylaşmaya, sosyal kaynaşmaya, ilişkilerin artmasına vesile oluyor. Özellikle bazı yurt dışındaki müminler hatıralarını anlatıyorlar. Yaptığımız zaman bu aşure tatlısını gayrimüslimlere bile ikram ettiğimizde çok dikkatlerini çekiyor. Çok ilginç buluyorlar. Bunun arka planı nedir? Bunun kaynağı nedir? Yani biz de onun hatırasını anlatıyoruz. Nuh Aleyhisselam'ı anlatıyoruz. Diğer peygamberlerle alakalı gelen bereketleri anlatıyoruz. Çok dikkatlerini çekiyor. Hatta kimleri İslamiyet'i böylece araştırmaya başladığı gibi inanın diyorlar çok insanlar var ihtida ettiler. Müslüman olmalarına vesile oluyor.
Çok dikkatlerini çekiyor çünkü. Başka türlü araştırmayan insanlar İslamiyet'i araştırıyor en azından. Fakat nice insanların da hidayetine vesile olunuyor. E Peygamberimiz demiyor mu ki len yehdiyallahu biyedike raculen vahiden, bir kişinin senin e, vesileliğinle hidayete ermesi, hakkı bulması hayrun mimma tal'at aleyhi şems, güneşin üzerine doğup battığı veya hayrun mined dünya ve ma aleyha, dünyanın üzerindeki her şeyden daha hayırlıdır. Dünya ve üzerindekinden daha hayırlı ya da güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlı. Len yehdiyallahu biyedike raculen vahiden hayrun mimma tal'at aleyhi şems. Güneşin üzerine doğup battığı ne kadar şey varsa diyor her şeyden, yani bunların hepsi senin olsa bütün servetler, dünya ve üzerindekiler senin olsa, hepsini Allah yolunda servetleri infak edecek olsan, sadaka versen böyle sevap kazanamazsın bir kişinin hidayetine vesile olmak. En üstün şey. İşte bir tatlı yoluyla bile gönüllere girilebiliyor. Bir tatlı yoluyla kültür aktarımı olabiliyor. Yani bir de şu var. Elin oğlu kültürünü nasıl aksettiriyor? Televizyonlara, filmlere, dizi filmlere, çizgi filmlerine kadar inançlarını, kültürlerini aksettiriyorlar. Efendim sinemalara, futbola, spora, müziğe, her şeye aksettiriyor. İnançlarını, batıl inançlarını her şeye aksettiriyor. Ondan sonra da biz de işte kültür emperyalizmi oluyor, kültürel yozlaşma oluyor falan diye. Yani ondan sonra ağlamaya başlıyoruz, sıkıntı duymaya başlıyoruz. Öyleyse biz niye aksettirmiyoruz? Yani dini sadece camiye hapsetmenin mantığı var mı? Dini sadece eve hapsetmenin mantığı var mı? Belli şeylere, belli dar kalıplara hapsetmenin mantığı var mı? Çünkü biz yiyeceğimize, içeceğimize, mutfağımıza da aksettirmemiz lazım İslam medeniyetini. İslam medeniyeti sadece namaz kılmak, oruç tutmak, zikir çekmek değil ki. Bütün kültürel faaliyetlerle de bizim İslami inançlarımızı aktarmamız lazım. Elin oğlu bütün vesileleri kullanıyor da biz niye kullanamıyoruz? Mutfağımıza da aksetmeli, yiyeceğimize aksetmeli, içeceğimize aksetmeli, tatlılarımıza, yemeklerimize aksetmeli, kültürümüz, inancımız, İslam medeniyetimiz, giyimde, kuşamda, yemede, içmede, evimizi tefriş etmede, dayayıp döşemede her şeyi aksetmeli ya. Sokağımıza aksetmeli değil mi? Bütün insani ilişkilerimize aksetmeli. Onun için yani bu Aşura sosyal dayanışma, sosyal paylaşma, kültürel ilişkiler açısından, insanların birlik ve beraberlik içerisinde olmaları açısından gerçekten önemli. Nicelerinin dediğim gibi özellikle yurt dışlarında İslam'ı tanımalarına, İslam'la tanışmalarına ve hatta Müslüman olmalarına sebep oluyor. E Peygamberimiz karşı çıkmamışsa, eşyada asıl olan da ibahaysa, bugün de büyük bereketler varsa e niye karşı çıkarız? Bunu çok yadırgamamak lazım.
Başka şeylere, mesela yabancıların bize dayattığı nice yemek türleri var, tatlı türleri var, bilmem ne. Onlara hiç savaş açılmaz. E bizim de kendi medeniyetimizin bir ürünü, kendi kültürümüzün bir ürünü olan bir şeyi ortaya koymamıza bilmiyorum yani bu kadar karşı çıkmanın ve sanki bir şirk aracı, sanki büyük bir bidat, sanki büyük bir sapıklık gibi addedip de savaş açmanın hiçbir mantığı yoktur. Eğer savaş açılacak olsaydı Peygamberimiz açardı. Çünkü Nuh Aleyhisselam'dan beri vardı bu. Sahabe efendilerimiz de büyük zatlarda yapanlara niye yapıyorsunuz, yapmayanlara niye yapmıyorsunuz denilmemiş. Osmanlı'da tam tersi mesela büyük alimler, allameler teşvik de etmişler. Osmanlı'da biliyorsunuz büyük etkinliklerle pişirilirdi. Muharrem'in onu geldiği zaman aman aşurenin bereketinden faydalanalım. Hem devletimiz faydalansın, hem milletimiz faydalansın, hem güzel kaynaşma olsun. Fakir fukara da doysun, yeşil içsinler diye kazanlarda, büyük kazanlarda kaynatılırdı, pişirilirdi. Ve günlerce belki haftalarca aşure dağıtılırdı ta Muharrem'in sonuna kadar. Ayın onunda başlanır ki onunda başlamak, onunda çünkü aşure o günün ayrı bir bereketi oluyor dedik ya, berekete mazhar olmak için. Dolayısıyla yani Osmanlı'nın da yaptığı, uzun yıllar devam ettirdiği, Osmanlı'nın uleması buna fetva vermiş, yapılmış, desteklenmiş, aşureler güzel bir şekilde pişirilmiş, dağıtılmış. Hatta onu bırakın aşureyi dini motifli olmasa bile ben kültürel bazda tanıtım için, özümüze, kodlarımıza dönmek için ben mesir macunlarının dağıtılmasına bile seviniyorum. Bize Osmanlı'yı hatırlatıyor. Çünkü onlar bir şeyleri çağrışım yapıyor. Değil mi? Mesir macunlarının bile dağıtılmasına seviniyorum, teşvik ediyorum, yapan yapsın diyorum. Sonuç olarak bu bir bidat değildir. Bu Nuh Aleyhisselam'dan beri yapılan bir şeydir. Büyük alimlerimiz bunu hatta sünnet olarak da addetmişlerdir. Kimisi de canım bir gelenektir, görenektir. Peygamberimiz bazı gelenek ve göreneklere İslam'ın ruhuna zıt değilse sesini çıkarmamıştır. Ha, o cinsten kabul edin, susun, fitne çıkarmayın demişlerdir. Değil mi? Ki fitneye sebep olmamak lazım. Basit bir şeyde fırtınalar koparmamak lazım. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifiyle bitireyim. El fitneti naimetun la'anallahu ala men yuqiduha diyor. Fitne uykudadır, uyandırana lanet etsin Allah diyor. Yani fitne uyandırmanın mantığı yoktur. Peygamberimiz Kabe'nin şeklinde bile bir değişiklik yapmamış. Orijinal şekli öyle olmadığı halde bile biliyorsunuz. Ama niye aman fitne çıkmasın demiş. Böyle durmasında bir mahsur yoktur demiş. Yoksa Kabe'nin iki tane kapısı vardı. Ama Peygamber Efendimiz tepki olur diye boş ver dursun demiş. Karşıdaki kapı, normal kapı da aşağıdaydı mesela. O hatim kısmı da Kabe'nin iç kısmındaydı. Neyse uzun gitmesin diye şey yapayım. Arife tarif gerekmez. Daha çok alimlere söylemiş olayım bunu da. Ben acizane bir cahil, zayıf bir insanım. Nacizane bu kadar söylüyorum ama bazılarının, bazı alimlerin, bazı e, hoca efendilerin savaş açmasına da üzülüyorum.
Bu kadar kültür emperyalizminin olduğu yerde yabancıların efendim her türlü kültürel e, kodlarını bize aşılamaya çalıştıkları, her yerde filmlerle, sinemalarla, efendim estetikle, yani demin saydım işte hepsiyle bize aşılamaya çalıştıkları bir yerde, inançlarını onların içerisine zerk edip paketleyip bize sundukları bir yerde biz kalkıp da böyle güzel bir şeyi de şirk aracı, yok efendim bidat, yok efendim sapıklık diyerek yok etmeye kalkışmayalım. Allah yardımcımız olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.